2 adet kabak, 2 adet havuç, 1 adet patates, 1 tutam maydanoz, 4-5 dal taze soğan, 1 tutam dereotu, 2 adet yumurta, 5 yemek kaşığı un, karabiber, tuz, 1 çay bardağı kabartma tozu, 3 yemek kaşığı sıvı yağımız var. Serpil'i uğurlarken ben de bunları rendelemeye başlayayım. Aslında önce şey mi yapsam, çırpsam mı? Yok, önce rendeleyeyim, sonra çırparız. Özellikle kabaklarımı hiçbir şekilde soymadan kabuğuyla birlikte şöyle bir rendeleme yapıyorum. Karbonatlı suyun içerisinde beklettiğiniz sebzelerin kabuğunu soymanıza gerek yok. Güzelce yıkayıp peçeteyle duruladıktan sonra kullanabilirsiniz kabuklarını. Çünkü bunların bütün vitamini aslında kabuğunda. O yüzden buna dikkat edip vitaminlerini kaçırmadan tüketmeye çalışalım. Sebzelerimizi kızartmayacağımız için de çok hafif bir tarif olacak. Şöyle rendeleme yapıyoruz. Evet, biraz sıcakladık. Ve üzerine havucu rendeliyorum. En büyük korkulu rüyam
Aa gel gel bunu sen.
280 yok 290. bölüm artık. Bir kere parmağımı rendeledim. O da
Of of.
yaktınız beni ya. Yani özellikle birkaç kişi yaktı beni yani. O kadar çok aranmış ki hamura geldi, şeye geldi. Ben rende yaparken şu an evde bile böyle bir tedirgin rende yapıyorum. Ama tabii o her seferinde olmaz. O bir kere olur efendim. Biz aşçıyız. Aşçılar öyle her seferinde elini rendeleseydi parmak kalmazdı. O bir kere olup değil, şu an bir daha.
İş kazası o.
Şöyle güzelce rende yapıyoruz. Ramazan ki Serpil'in ağzına şunu vereyim.
Bitsin hemen değil mi? <laughs>
Vallahi kollarım ağrıdı Serpil, al.
Ver Caniko sen bana.
Onları ben ayrı bir yerde mi çırpayım? Direkt bunun içine kırıp karıştır.
Yo burada tabii. Kıvamını ayarlayacağız ya. Ver tatlım ver bırak sen şimdi bırak bırak bırak.
<laughs> Bugün böyle bir haftanın son günü ya, insan böyle hissediyor herhalde, yorgun.
E bir de bu hafta ama bir koşuşturmaca.
Vallahi çok güzel. Efsane bir mücver tarifi geliyor Kanal 7 izleyicilerine özel Nermin'in Enfes Mutfağı'nda kabağı, havucu ve içerisindeki muhteşem patatesiyle dereotu, maydanoz, taze soğanla birlikte özleştireceğimiz muhteşem bir mücver tarifi geliyor. Bakın şöyle bir gösterelim. Kabağın kabuğunu şey yapmadığımız için, rendelemediğimiz için daha da rengi güzel gözüküyor. Canlı canlı. Hamdolsun ya. Rabbimin vermiş olduğu nimetlere şükürler olsun ki bu kadar güzel tarifleri bir arada yapabiliyoruz. Aklımızı kullanıyoruz. Rabbimin verdiği nimetleri kullanıyoruz. Daha ne olsun efendim. Şimdi bağlayıcı özelliğinden faydalanmak için 2 adet yumurtayı kırıyoruz içerisine.
Sonrasında şöyle bir karıştırıyorum. Yeşilliklerimi daha koymadım. Tuzumuz var. Karabiberi ekliyorum. Ve çok az miktarda karbonat, kabartma tozu. Şöyle bir karıştırıyorum. Kıvamına göre şey yapacağım, unu vereceğim. Ama havucum ve kabağım, patatesim öyle çok sulanmadı. Sulanmadığı için çok fazla un da almayacak. Şöyle otlarımı da ekliyorum. Maydanoz, soğan ve dereotunu da ekliyoruz. Var ya, ışıl ışıl, tertemiz, mis gibi bir mücver yapıyoruz. Bakar mısınız? Tam sağlıklı, çayınızın yanına fırında şipşak.
Fırın tepsimizde mi yapalım yoksa?
Fırın tepsi, aynen fırın tepsimizi alalım.
Dur geldim hemen.
Birazcık yağ ilavesi yapacağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle unumu da ekliyorum.
Şu iyidir.
Göz kararı unun kıvamını şimdi beraber göreceğiz. Yumurtayla sebzemizi özleştirdik. Baharatları ekledik. Birazcık üzerine yağ gezdirdim ve unla toparlıyorum. Oh, süper. Şöyle biraz daha parlak bir mücver yapmak istiyorum. Şöyle unumu da hepsini alacak.
Alıyor değil mi?
Kaşıkla şekillendireceğim şimdi tepside. Göreceğiz beraber. Buna galeta unu da evet güzel yakışır gerçekten. Çok da hoş olur. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Serpil bir büyük şey, bir tane daha kaşık alayım ya. Büyük kaşığa gerek yok da. Bir de kartları şuradan alırsın aşkım.
Hemen geldim. Bir kaşık. Alacak komşu.
Öyle. Şimdi bu mücverimizi hazırlarken güzelce karıştırdık. Bakın şu kıvam gayet iyi. Şöyle alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle aynı yağ bırakır gibi tepsime gelişi güzel bırakıyorum. Ama birazcık daha tepsiye verirken şekillendirme imkanım var. Kıvamı bakın çok güzel. Biraz daha kabaracak pişerken zaten. O yüzden sakın ekrandan ayrılmayın. Gerçekten favori. Yani boşa demiyorum. Bu gerçekten favori bir lezzet olacak. Eminim ki siz de çok beğenecek ve çok da seveceksiniz. Ben sebzenin her türlüsünü çok seviyorum Serpil. Özellikle sarımsaklı yoğurtla falan böyle of, lokum gibi oluyor.
Seni izlerken canım çekiyor biliyor musun?
Çünkü çok <laughs> barlandırarak anlatıyorum.
Vallahi ya.
Bunu bütün izleyiciler söylüyor.
Ama senin Allah vergisi bir kabiliyet ha.
Yok ya, o içimden geliyor ya.
Evet, bunu odakla yani.
Çok çok seviyorum. Yani şu an böyle anlatırken yani şu an bunu böyle şeyi hayal ettim.
Evet.
İftar olmuş, ezan okumuş, kenarda sarımsaklı pul biberli bir yoğurt yapılmış.
O.
İki tane tabağına aldın, üstüne sarımsaklı yoğurdu gezdiriyorsun falan.
Bandır bandır.
Uf.
Çok güzel oluyor.
Ben sana
Teraviye maskeyle gidiyoruz zaten artık, sıkıntı yok. Teraviye maskeyle.
çörek otu getireyim mi Nermin şu an seni izlerken aklım.
Vallahi çörek otu da koyabilirsiniz.
Ha.
Bütün bu güzelliği tatlandırma, lezzetlendirme tabii ki ekran başındaki çok kıymetli hanımefendilerde. Yani ekranın güzelliğine bakın efendim. Ekran ışıldıyor. Nermin'in Enfes Mutfağı Kanal 7 ekranlarında muhteşem bir mücver yapıyor efendim. Yani şu an sanat yani. Gerçekten sanat. Sanatı icra etmek gerekiyor. Çok güzel. Bak dikkatlice.
Diyorum ya bak izlesem seni yeminle gider şeyler. Ay ben bir gideyim yapayım.
Sanatımızı coşturuyoruz, sanatımızı konuşturuyoruz Serpil'cim yani. Seviyoruz yemeği.
Geçiriyorsun o işi biliyor musun?
Seviyoruz yani. Yemek bizim işimiz. Şöyle.
Herkes kendi işini yapsın bence.
Of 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 of.
Vallahi bak. Herkes kendi işini yapınca böyle efsaneler ortaya çıkıyor.
Yani herkes kendi iyi bildiği şeyi yapacak.
Nermin. Evet.
Ben hep söylüyorum. Ben gidip bir oyuncu olamayacağıma göre anca yemek yaparım.
Ay çok güzel koktu.
Yani şöyle.
Duydum Serpil de yemek yemeyi seviyor dedi. Bak buradan duyuluyor sesi.
En iyi bildiği yemek yemek, o da zaten işini icra ediyor dedi. Gösteriyor dedi.
Yapmasını da biliyorum Yüksel Eser.
Evet, eser. Eser miktarda. Öyle bir şey var ya. Eser miktarda.
Evet.
Unumuzu ekledik. Eser.
İkinciye de istersen birazcık ver.
Şimdi güzelce sıyırıyoruz. Bak şimdi bunları ziyan etmememiz lazım. Tamam mı?
Tutayım sana kabı ben.
Bunu alayım şöyle.
Azıcık da bunun annesi varsa.
Bakın çok zor değil. Birkaç dakikamızı alacak. Hatta şöyle yapayım ben. Dur. Hı. Buradan kaçmış bir tane avucum.
<laughs> Çıkarmış.
Şöyle anne.
Ay işaret parmakla değil mi?
Böyle yapardı babaanne. Rahmetli mekanı cennet olsun.
Nermin gördüğün kalıyor değil mi?
Şöyle yapardı. Bak kalıyor.
Vallahi.
Şu parmakla böyle yaparlardı. Böyle.
Hı.
Elin lezzeti de bir girerdi içeriye. Oh, nur içinde yatsın anneanneler, babaanneler.
Allah rahmet eylesin bak.
Efendim ne demişler?
Alacağım.
Öğrendiğin yanına kar. Hemen geliyorum. Şunu da alayım, elime bir tutayım.
Karışıktan dökeyim mi Nermin o üstlerine?
Olur.
Bak ponçik.
Efendim ne yaptık? Çok böyle kaliteli, fırında yiyebileceğiniz muhteşem bir mücver yaptık. İçerisinde sadece havuç, kabak, patates, 2 adet yumurta ve çok az miktarda yağ ile unu güzelce karıştırdık. Tuzumuzu ve baharatlarımızı ilave ettik. Şu anda böyle bir tık görüntüyü kalitesini arttırmak için ne yaptık? Susam ve çörek otuyla da bir renklendirdik. Şu anki ekrandaki görüntü yani tamamen sizin ev ortamınız. Susam varsa susam, çörek otu varsa çörek otu. Hiçbir şekilde hani abartmaya gerek yok. Ne istiyorsanız o şekilde servis yapabilirsiniz. Ben şu an hani kendi mutfağımdayım, kendi evimdeyim. Susamla çörek otu tarifte yoktu ama ekledim. Mesela bu tamamen size kalmış bir şey. Şöyle 180 derece orta rafta alt üst bir ayarda Açıyorum ki kurumasın. Mücveri fanlı pişirmenizi önermiyorum. Neden diyeceksiniz? Fanlı pişen mücver kuruma yapar. Kurursa o yağda kızarttığınız lezzeti alamazsınız. Alt üst eşit miktarda pişirdiğinizde içi kek gibi olur. Tam da istediğiniz ve tam da bizim sevdiğimiz o kaliteli mücver tadını elde edebilirsiniz. Ben çok severek yapıyorum fırında. Ve dediğim gibi yağ olarak, dilim dönmedi. Yağ olarak da kalorisi bayağı düşük oluyor açıkçası.
<laughs>
Tamam, çıktı. Ben sadece şu mücveri de Serpil bir spatula istiyorum. Elimi yana yana böyle alacağım. Heh. Bakar mısınız mücvere? Gerçekten efsane.
Ha, ben spatula verene kadar aldı kadın.
Gerçekten. Gerçekten efsane.
<laughs> Tövbe yarabbim.
<laughs> Bu da annem gibi.
Kendi kendime.
Hem söyleniyor hem de şöyle gel Serpil, ekrandan çeksinler.
Sen getir.
Şöyle.
Şurası biraz şey gözükmesin dedim de.
Evet. Bakar mısınız?
Şurayı da kullanmıyor kadın bak.
Harika. Bak, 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 bak. Şimdi fırında mücverimiz vardı. Bakar mısınız? Yani onun da içini bir göstereyim size. Tam böyle sebze muhteşem bir güzellikte oldu. Yanına sarımsaklı yoğurtla servis edebileceğiniz hem pratik hem hafif bir tarif.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.